Evet gençler, yeniden bir Brawl Stars videosu çekiyoruz Yavuz Selim'le birlikte. Bu sefer başka kahramanları deneyeceğiz. Başka bölümlerde oynayacağız. Bakalım hangi kahramanı seçelim Yavuz Selim? Neyle oynayalım? Bak yeni çıkan vardı. Carl vardı. Bak bu yeni çıkmıştı. Bununla oynayalım mı bir kere?
Hı?
Bakalım bununla oynayalım. Nasıl bir şeymiş bu? Bununla nerede oynayalım oğlum? Yeni etkinlikleri açalım. Bununla bir kere elmas kapmaca oynayalım mı? Bir kere bakalım bununla elmas kapmaca oynayalım. Nasılmış önce? Bir test edelim bu kahramanı. Daha önce hiç bu kahramanla oynamamıştık değil mi oğlum? Bakalım şimdi.
Ne yapacak bu?
Bakalım ne yapacak. Ha, barley geldi. Barley oralara şey atıyor. Bakalım.
Ne yaptı o? O ne yaptı?
Evet. Barley'i ateş edelim biz. O bunun menzili de bayağı iyiymiş ha aslında.
Hadi, düşman bali.
Bu bumerang gibi bir şey atıyor oğlum.
Ne atıyor?
Bumeranga benziyor. Atıyorsun geri geliyor. Atıyorsun geri geliyor. Bak görüyor musun?
Atıyoruz geri mi geliyor?
Evet, atıyoruz geri geliyor. Şimdi şuraya gidelim. Şuradan arkadan Barley'i öldürelim.
Sen de kimsin ya dedim. Sen robot musun ya dedi.
Öldürdüler bizi oğlum.
Sen robot musun ya dedi.
Evet, sen robot musun ya dedi.
Sen robot musun ya dedi.
Evet.
Öyle dedi. Sen düşmandığını mı sandın dedim baba bize.
Bir tanesi öldü.
Aa, la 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 la.
Maç biz kazandık.
Maçımız biz mi? Ben acıyı seçelim.
Ayıcı mı?
Şuradaki.
Tamam, seçelim. Bunun adı Nita'ymış. Evet arkadaşlar, bir kere de Nita ile oynayalım.
Bir
Nita'yı deneyelim bakalım Nita nasılmış. Nita ile nerede oynayalım oğlum biz? Nita ile nerede oynayalım biliyor musun? Savaş topunda oynayalım. Savaş topunda bir kere Nita ile oynayalım. Çünkü videolarda hiç savaş topunda oynamadık. Burada yeni diyormuş. Yeni ne çıkmış burada? Aa, mega kutu çıkmış oğlum. Mega kutunun içinden bakalım ne çıkacak. Açıyorum. Hazır mısın? Hazır mısın oğlum? Açıyorum.
aç.
Açtım bakalım. Oo, 203 tane altın çıktı. El Primo yükseltme çıktı. Carl çıktı yükseltme. Bull'un yükseltmesi çıktı. Jesse'ninki çıktı. Jesse'yi yükseltebiliriz birazcık. Barley'e çıktı. Oo, yeni bir kahraman çıktı oğlum. Poco çıktı. Gördün mü? Gitarlı iskelet. Diyordun ya sen gitarlı iskelet. Bir tane daha kalmış. Aa, bir kahraman daha çıktı.
Dikenli adam.
Oo, Rosa. Bu dikenli adam mı bu?
Evet.
O Rosa da çıktı bize. Bunlarla da oynarız. Bakalım. Savaş kutusu var bir tane. Savaş kutusunu da açıyoruz.
Bak 3 tane kahraman mı çıktı?
Evet, iki tane kahraman çıktı oğlum. Yeni kahraman çıktı.
Bir tane korsan mı çıktı?
Poco'nun yükseltmesi, Colt'un yükseltmesi. Colt yükseltilebilir diyor.
İki tane bir sürü kahraman mı Çıktı.
Hı. Evet oğlum. Elmas çıktı abi. Büyük kutu daha var burada. Bir büyük kutu daha açalım. 83 tane altın çıktı. Bull yükseltmesi çıktı. Poco'nun yükseltmesi çıktı. Shelly'nin yükseltmesi çıktı. Tamam. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Geri geri gidelim. Ha, burada bir de altın var. Altını da alalım. Al bakalım altını. 50 tane altın. Tamam. Şimdi geri gidelim oyunumuza. Bak yeni çıkanları görüyor musun? Bak burada Poco var. Yeni çıkmış. Bir de Rosa var. Rosa da yeni çıkmış. Tamam. Ayıcığı oynayacaktık. Ayıcığı oynayalım. Ayıcık savaş topu oynayacağız ayıcıkla. Ayıcığı da ilk defa oynuyoruz arkadaşlar. Şu anda ilk defa oynuyoruz yani. Daha önce hiç denemedik bile. Ama diğer kahramanları biraz deneyip öyle oynayacağım. Çünkü denerken size sıkılmayın diye. Yavuz Selim de sıkılıyor. Bunları ateş edelim ya. Bu ayıcık da güzel aslında değil mi oğlum?
Hı hı. Ayrıca ateş edelim mi?
Bak birini öldürdük bile. Bak bak bizi yakalayamıyor. Onu da öldüreceğiz neredeyse.
Bak
Az, hadi be, az kalmıştı, onu da öldürecektik.
bize top at.
Hemen gidelim. Şöyle.
Bu da top.
Evet, gol atacak. Bak gidiyor, gol atmaya gidiyor. Ama
Ankara gol topu.
gol atmaya gidiyor. Ayıcığı yolladım bak.
Gol topu.
Ayıcığı yolladım. Gördün mü? Onlar ayıcıkla uğraşsın. Biz gidelim gol atalım.
Belki de gol mü atalım?
Tabii gol atacağız gidip. Ama tek başımıza kaldığımız için bizi vurdular oğlum. 3 kişi üzerimize geldi. Hareket etmemiz lazım ama arkadaşlarımız...
Ona bundan atalım mı?
Aha. Ateş ediyor şimdi bunu.
At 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 at.
Şimdi yok etmemiz lazım.
At ölecek şimdi at.
Öldürdük. Tamam. Şunu da öldürelim. Dikenli adamı da öldürelim.
Aa, topumuzu alıp gidiyor.
Tamam.
Topumuzu alıp gidiyor.
Tamam, bunu da öldürdük. Gol attı arkadaşımız oğlum. Arkadaşımız gol attı. 1-0 öne geçtik. Şimdi biz gidelim. Bak.
<laughs> Dedi.
Şeyimiz de var. Ayıcığımızı da salalım piyasaya. Tamam, bunu öldürdük.
Eyvah gol atacak.
Aa, ben onu hiç görmedim ya. Ben hiç görmedim.
At.
Alalım topu. Geri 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 geri.
Bak o ne yapıyor?
Son anda kurtardık oğlum. Ayıcığı salalım. Ayıcık bize yardım etsin. Neyse ayıcığımız kaldı. Ayıcığımız onları dövsün. Hadi Süleyman git gol at ya. Süleyman'ı koruyalım biz, tamam mı? Süleyman'ı koruyalım. Süleyman'ı korurken.
Geliyor. Vuracak.
Tamam. Şimdi ona
O bizim dostumuz mu?
dostumuz oğlum.
O bizi asla öldüremez mi?
Maviler bizim dostumuz. Süleyman gidiyor gol atacak. Tamam. Süleyman golü attı. Kazandık oğlum bunu. Kazandık. O oyunbaz Selim yıldız oyuncu olmuş oğlum bak. Yıldız oyuncu olduk. Gördün mü?
Bak onlar başaramadı mı?
Onlar başaramadı. Yenildiler. Biz 2-0 yendik. Gol attık ya. Gol atıp yendik onları. Ya. Hadi tekrar oynayalım mı? Gene bir gol atmaya çalışalım bakalım tekrardan.
Top orada mı?
Top orada. Top ortada. Şimdi topu gidip alacağız.
Yakala yakala yakala. Yakala.
Tamam, onları yok ettik. Şimdi şunu da Barley'i de yok ederiz.
Alıp gidiyor.
Tamam, biz gol atacağız oğlum şimdi.
Değil mi kazanacağız?
Şimdi biz gol atacağız. Şimdi gol atmaya gidiyoruz.
Gol atmaya mı gidiyor?
Şimdi onları koruyalım.
Kardeşim gol atabilirsin mi dedi.
Aa, kaptırdık topu, öldük. Bir daha saldıracağız şimdi oğlum.
Gol saldırmaz ki.
Bir daha saldıracağız onlara.
Şurada bir kaldı. Şurada bir kaldı. Onu ha, yok ettik, tamam.
Ne atıyor bize?
Şuraya şey koydular ya oğlum.
Ne atıyor bize?
Şunu yok edelim de topu alacağız. Topu alayım ben. Şimdi çalıların arasına bir saklanayım şöyle.
Gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Şuradan hemen kaçalım. Aa, gidip gol atacağız. Gidip gol atacağız oğlum. Biz gol atacağız. Tamamdır. Gol attık oğlum. Gol oldu bile. Gol attık oğlum. Oyunbaz Selim gol attı. Golcü oldun artık oğlum. Bir daha gidip alalım. Bir daha gidip alalım.
Koş, koş, koş. Yakalayacaklar topu.
Onları yok edelim. Tamam. Top bize kaldı. Top bize kaldı oğlum. Topu alıyoruz.
Kalktı.
Arkadaşımız al topu gidiyor. Şimdi şuradan saldıralım.
Ne yaptık ona?
Şuradan saldıralım.
O suya dikkat et. Suya dikkat et, tamam mı?
Tamam oğlum.
Öl, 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 öldü. Öldü lan. Yapamadık o.
Hadi be. Gol olacak. Son anda atamadı ya. Son anda atamadı. Al topu kaç. Al topu kaç. Şimdi saldıralım onları oğlum.
Aa, topu alıp gidiyor.
Şimdi oğlum zaten onlar gol attı. Süleyman gol attı. Kazandık. Bu sefer de kazandık. 2-0. Tamamdır. İki kere bunu oynadık yeter. Şimdi başka kahraman seçip bir de başka bir oyun oynayalım, olur mu? Yeni bir şey çıkmış burada. Ne çıkmış bakalım. Ha, görevler. Görevler çıkmış, tamam. Yeni kahraman seçelim oğlum. Kimi seçelim?
Poco'yu seçelim.
Poco'yu mu seçelim? Tamam, Poco'yu seçelim hadi. Poco'yla ne oynayalım oğlum? Savaş topu oynamayalım da bu sefer. Ne yapalım? Elmas kapmaca oynayalım. Poco'yla elmas kapmaca oynayalım. Şimdi Poco'yu elmas kapmacada bir test edelim bakalım.
Poco ne yapacak?
Oynamayacağım demiştim ama oynayalım.
Poco ne yapacak?
Ha? Bakalım Poco'nun güçleri neymiş? Poco'nun da güzel güçleri var sanki. Ben öyle karşı tarafta oynarken.
Poco ne yapacak?
Evet, Poco da güzel ama Poco ile hemen öldük ya.
Poco ne atıyor?
Poco'nun taban tüfeği var. Tüfekle atış ediyor. Şurada bir bekleyelim.
Tüfeği atalım.
Tamam saldıralım şimdi ona.
Atalım mermi.
Tamam, ayıcıya bayağı bir zarar verdik. Oo, bayağı bir zarar verdik onlara. Öldük ama ya.
Bize koca ayı vurdu mu?
Kocayı vurmadı oğlum. Bize
Koca ayı bizi yumruk mu attı?
Colt bize ateş etti. Colt bizi vurdu. Şunu yok edelim hemen.
Geliyor. O bizim dostumuz da.
Tamam, yok ettik.
Allah Allah.
Ayıcık var burada. Ayıcığı da yok edelim.
Savaşıyorlar bak.
Ayıcığı da yok ettik.
Onu beraber savaşacaklar mı?
Tamam. Şurada gücümüz de olsun. Şöyle yüksek bir atış edelim. Tamam. Hepsini yok ettik hemen hemen.
Ya, süremiz olacak.
Nereye gitti bunlar?
Ne?
Öldü mü? Tamam, biz kazandık oğlum bunu. Biz kazandık artık.
Tamam, maç bitti, kazandık. Burayı da kazandık. Nice diyor, bakın düşük kupa diyor. Düşük kupa artı 4. Neden düşük kupa aldık onu anlamadım. Nasıl kupa kazanılıyorsa.
Bak şarkı çalıyor.
Tamam, tekrardan oynayalım. Tekrardan bir elmas kapmaca oynayalım oğlum.
Bu elma kapmaca mı?
Evet, elmas kapmaca.
Bu ne atıyor?
Şöyle gidelim.
Bu ne atıyor? Roket mi? Biz de roket amcayı seçelim mi?
Tamam, bak onlarda da varmış Poco. Poco'yu şunu vuralım. Şöyle ateş edelim. Tamam, onu da indirdik.
Poco nerede?
Aa, bir tane şey geldi. Çalıların arasında.
Bu füze atan adam mı? Bir de füze lütfen atma, tamam mı? Roket bize lütfen atma.
Evet oğlum. Şimdi ortalık karıştı. Hiç ateş etmiyor karşı taraf. Bir tutuk oynuyor niyeyse. Acemiler herhalde çok.
Top Poco'yla oynuyoruz mu?
Hı.
Ne atıyorlar bize?
Poco. Onların da Poco'su var. Onlar da ateş ediyor. Baksana şu kahraman neyse elinde şeyle dolaşıyor.
Ne?
Baksana şu. Bizim tarafta Holly. Niye ateş etmiyor ki bunlar, ben anlamadım. Allah Allah.
Bak kocaman oldu.
Öldürdü. Şimdi o gidene kadar biz dirilir onu vururuz zaten. Şöyle ateş edelim ona. Bizim süper atışımız niye işlemiyorsa? Tamam. Bu oyunu da biz kazanacağız büyük ihtimal. Gidelim birkaç kişiyi bakalım vurmaya çalışalım ya. Kimseyi vuramadık. Şunu bir vuralım. Tamam. Bunu da aldık. Tamam. Maç bitti oğlum, biz kazandık gene. Bu sefer 12 kupa alabilmişiz.
Babacığım bak bu ne yapıyor?
Baksana şunlar neyse bu kahramanlar.
Ne kahraman açıldı?
Başka bir savaşçı seçelim. Bildiğimiz bir taneyi seçelim. Shelly'yi seçelim, tamam mı? Shelly ile nereye oynayalım biliyor musun? Şunu oynayalım. Temizlik diyor. Bakalım temizlik nasıl bir oyunmuş. Temizlik yapalım. Değil mi oğlum? Temizlik oyun. Nerede bunlar? Kimi temizliyoruz? Bunları mı temizliyoruz? Tamam.
Bu mikropları temizliyoruz.
Mikroplar mı var?
Mikroplar var. Mikroplar sudan çıkıyor.
Barley bize bir sürü şey attı. Oo, Barley bizi öldürdü oğlum.
Bali aa yasa.
Tamam, onu öldürdük.
Bali çok yaklaşmıştık.
E ile şurayı alalım.
Suya dikkat et.
Tamam.
Ne dedi?
Anlamadım ne dediğini. Şu buz peşimize takıldı.
Mikroplar gelecek birazdan dedi.
Buz peşimize takıldı oğlum. Şöyle ateş edelim. Oh, vurduk onları.
Bacım neden aşağı gösterdi?
Tamam. Şu Barley'i indirelim oğlum.
Neden dıt dıt yaptı? Neden dıt dıt yaptı? İnekler gelecek.
Kazandık.
Rütbemiz arttı. Temizliği bir daha oynayalım oğlum. Bak burada bir şey açılmış. Büyük kutu. Büyük kutudan ne çıkacak? Büyük kutudan yükseltmeler çıktı. Bu neymiş? Bonus. Temizliği bir daha oynayalım. Önümüze geleni dövelim, tamam mı? Şuradan gideceğim ben. Şuradan gideceğim.
Mikropları yok mu edeceğiz?
Mikropları yok edeceğiz oğlum.
Bunlar mikrop mu ki?
Onlar mikrop onlar.
Aa, onlar her yerinde mikrop mu var?
Evet.
Onu mikropları dövüyoruz mu?
Tamam, bir tanesini yok ettik bile. Tamam. Ona da iyi bir vurduk. O bizi yok etti. Göremedim onu.
Ne konuştu?
Onlar bize vurmadan, onlar bize vurmadan.
Ne konuştu? Tek yaptı.
Şunu hemen bir atış edelim şöyle.
Çok mu seçtiler?
Ah be! Kaçamadım ya. Kaçamadım oğlum.
Bu mu gelmişti?
Maç bitti oğlum. Onlar kazandı ya. Kaybetti.
Kaybettik mi?
Hı hı.
Çok yaklaşmıştık mı?
Çok yaklaşmıştık ama bu sefer kaybettik. Hesaplaşma oynayalım oğlum. Bir kere de Shelly ile hesaplaşma oynayalım. Evet, hesaplaşma oynuyoruz oğlum şimdi Shelly ile.
A yaptı.
Hemen şu kutuları toplayalım gidip. Geliyor, başka bir şey geliyor.
Bak A yaptı.
Oo, başka bir şeyle geliyor.
Bak A yaptı.
Şunun kurşunu bitti mi? Biz o Shelly'yi, tamam, onu yok ettik. Tamam, onu hemen yok ettik oğlum. İlk elden bir tanesini indirdik. Şunu da hemen alalım. Şuradan geliyor.
Geliyor, geliyor.
Dur gelsin oğlum, gelsin. Şuradan biz kaçalım. Biz şeyimiz dolana kadar.
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Heh. Bakalım şuraya gidelim. Tamam, onu da indirdik.
Bak bayağı güçlü.
Ah be, bizi indirdiler oğlum ya. Bizi indirdiler oğlum ya. Gene de iyi. Tamam. Tekrar oynayalım oğlum burayı. Bir daha oynayalım. Bir kez daha oynayalım. Tamam mı?
Bak bir sürü kutu orada var. Gizli yer mi orası?
Bir sürü kutu var. Buralarda hiç kutu yok. Şimdi kutu ne? Şuraya gidelim hemen, şu kutuyu alalım. Tamam, bu kutuyu aldık. Oo, orada bir sürü kutu var. O kutuları
Neden şarkı söylüyor?
şuradan gidip kaçalım oğlum.
İskelet mi şarkı söylüyor?
Şuradan bir gidelim.
Kim şarkı söyletiyor?
Onu da indirdik. Tamam, şu kutuyu da alalım.
Ah, geliyor ayıcık. Atmıyor mu bize?
Hadi ya.
Bizi indirdi mi?
İndirdi bizi oğlum. Ateş etmedik. Biz ateş etmedik. Bekledik. İndirdi bizi. 4. sırada 6 kupa aldık. Tamam olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayalım. Hepinizi seviyoruz. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Hepinizi seviyoruz.